E, katıldığım için e, tabii ki benim için çok büyük bir gurur, ailem için de. Ama e, görevimizin farkındayız. Şu an dört maçımız var. O dört maçı en iyi şekilde oynayıp e, önümüze bakacağız.
Evet, iyi başlayan, gruba iyi başlayan milli takım vardı ama son üç maçta tam da beklediğimiz sonuçlar çıkmadı. Ee, bir hoca değişikliği de oldu. Öncelikle e, yabancı bir hoca var milli takım başında. Neler istiyor sizden? Önce bunu anlatır mısın ve gruptaki şansı nasıl görüyorsun şu anda?
E, tabii ki yeni bir hoca, yeni e, bir e, atmosfer. E, ben önceki e, kampta burada olmadığım için çok e, geçmişle ilgili bir şey diyemem ama gelecekle ilgili tabii toplantılarımız oldu. E, tabii ki çok e, taktik ve teknik üzerine e, yani şu an konuştuk bile, yani onlar e, hocamızın bizden istediklerini yavaş yavaş öğrenip sahada da onu e, pratik etmeye çalışacağız.
Berkan, şunu sormak istiyorum. Şenol Hoca döneminde de Galatasaray'daki etkili performansınla e, milli takıma çağrılman bekleniyordu ama çağrılmamıştın. O zaman bir üzüntü olmuş muydu? Yani bir beklentin var mıydı? Şimdi buradasın ama e, Stefan Kuntz'la birlikte.
Tabii bir beklenti oluyordu ama e, üzülmedim. Daha e, tersine daha da çalışmaya çalıştım ve çalıştım. Bu, bugün buradayım. Burada en önemlisi gelmek değil, tabii kalıcı olmak, bildiğiniz üzere. E, çok insan gelir. Çok şansı olmaz A milli takıma gelme ama geldiğinde de kalıcı olmak en önemlisi bence.
Peki Berkan, sen e, Alman ekolü hakkında ne düşünüyorsun ve ne getirir bizim milli takımımıza?
E, Ben açıkçası Alman ekolüne e, yakın olduğum için, çünkü ben İsviçre'de eğitimimi aldım. E, tabii ki çok e, yani benzer şeyleri gördüm hocanın taktik analizlerinde. E, bize tabii çok şey katabilir. E, İnşallah e, çok güzel olacak.
Şöyle bir durum var. A Milli Futbol Takımı ilk öncelik olarak Dünya Kupası'na katılmak istiyor. Ama bir taraftan da üç yıllık sözleşmeli bir yeni bir teknik direktör görevde. Sizin bakışınız, konsantrasyonunuz, evet Dünya Kupası'na katılalım, sonrasını daha sonra hallederiz mi? Yoksa bir taraftan da sistem ve ekolü değiştirelim, bir taraftan da Dünya Kupası'na gidelim mi olacak?
Bence bu çok kompleks bir soru. Çünkü ben bunun cevabını veremem. Bana bir görev verildi. A milli takıma çağrıldım. Hocanın istekleri var ve o istekler üzerine e, bence e, gitmemiz lazım. E, gelecekte de tabii biz genç oyuncularız. Genç bir jenerasyon var. Tabii ki e, bugünü kurtaralım, yarını öne, e, umurumuzda olmasın değil. Bugün ve geleceğe tarafında tabii.
Ee, az önce Caner'in röportajını beklerken hoca ile birebir aynı dili konuştuğunuzu duydum. Ki birçok Almanya'da altyapısını almış oyuncu da var. Yani sanırım iletişim konusunda da bir sıkıntı yok hocayla. Yabancı hoca milli takıma geldi gibi bir algı oluştu ama hemen hemen çoğunuz aynı dili konuşabiliyorsunuz hocayla galiba.
Tabii ve zaten e, hemen hemen herkes e, takımda galiba İngilizce konuşuyor. Hocanın da İngilizcesi var, tercümanlar var. Yani e, anlaşmama gibi.